İlk acemi testimiz 11 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Tepkimesinin gerçekleşmesi için hangileri kesinlikle gereklidir? Katalizöre gerek yok. Kesinlikle gereklidir dediği için. Ama uygun bir kinetik enerji ve uygun bir çarpışma geometrisi kesinlikle gereklidir çarpışma teorisine göre. Tepkimesinin hız bağıntısı x çarpı y şeklinde ise normalde x'in karesi çarpı y olsaydı tek basamak derdim ama x1 ve y1 olduğuna göre tepkime mekanizmalıdır deriz. Egzotermik bir tepkime hız sabitinin birimine bakarsak derecemiz 2. Dereceden 2 çıkarsa 2 eksi 1'den 1 kalır. Litre üzeri 1 bölü mol üzeri 1 çarpı saniye. Yani litre bölü mol çarpı saniye olur. Doğru. Y yavaş adımda yer almaz denilmiş. Burada yavaş adımda yer alır. Çünkü biz hız denklemini yavaş adıma göre yazıyoruz. Yavaş adımda x artı y olduğuna göre y yavaş adımda yer alır. Bu ifade hatalıdır. Cevabımız 1 ve 2 olur. Niceliklerinden hangileri katalizöre bağlı değildir? Tepkimenin hızı katalizörden etkilenir. Tepkimenin izlediği yol ve entalpi değeri burada katalizöre bağlı olmayan değerlerdir. Cevabımız D seçeneği olur. İşlemlerin hangileri aktifleşme enerjisi ve hız sabitini değiştirmeden tepkime hızını artırır denilmiş. Şimdi aktifleşme enerjisini değiştirmeyeceğiz. O zaman katalizör kullanmayacağız demektir. Hız sabitini de etkilemeyeceksek eğer ki sıcaklık karşı hız sabitini etkiler. Tepkimeye giren maddelerin derişimleri artarsa hız sabiti etkilenmeden tepkimeyi hızlandırmış oluruz. Bir tepkimede aşağıdakilerden hangi sıcaklıkla değişmez denilmiş. Tepkime hızı sıcaklıkla beraber artar. Reaktiflerin kinetik enerjisi artacaktır. Eşik enerjisi değişmez. Sıcaklık sadece burada katalizör sadece eşik enerjisini değiştirir. Eşik enerjisine geçen tanecik sayısı sıcaklıkla beraber artacaktır. Tabii ki burada toplam çarpışma sayısı da artacak anlamına gelir. Cevabımız C seçeneği olur. Deneyler yapılmış. A sabitken B 3 katına çıktığında hıza bakıyorum, hız da 3 katına çıkmış. O zaman B'nin birinci kuvvetini alacağız. 1 ve 3'ten B sabitken A'ya bakıyorum. A 2 katına çıkarken hız 4 katına çıkmış. O zaman A'nın karesi olacaktır. Burada tepkimenin toplam derecesi 2, 1 daha 3 olur. K'nın birimi ise litre kare bölü mol kare çarpı saniye olur. Dereceden 1 eksilterek üzerine yazarsak. Tepkimemiz mekanizmalı mıdır? Evet, çünkü A kare B küp değil A kare B çıktı. Dolayısıyla tepkimenin mekanizmalı olduğunu buradan ispatlayabiliriz. Tepkimesinin hızını ölçmek için renk değişimi tabii ki kullanılabilir. Renksiz ve pembe mor renk varken burada renk açılmasından tepkime hızını ölçebiliriz. Yalıtılmış bir kap olursa olay egzotermik olduğu için dışarıya ısı verilmeyecek. Bu ısı sistemin sıcaklığını artırmaya kullanılır. Yani sıcaklık artışıyla burada bir sonuç söz konusu olur. 2 mol gazdan 2 mol gaz oluştuğu için PV NRT yazarsak sabit hacimli kapta sıcaklık artışıyla beraber molde sabitken basıncın da artışını görürüz. Dolayısıyla basınç artışıyla tepkime hızını ilerleyebiliriz. Birim zamanda hidrojen iyodür derişimindeki değişim zaten bu bize zaten hızı verecektir. Yani hızı direkt buradan ölçebiliyoruz. Eğer bunu belirleyebiliyorsak cevabımız 1, 2, 3 olur. Tepkimesi sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları verilmiş. X'in derişimi sabitken Y ve Z derişimi 2 katına çıkardığında tepkime hızı 8 katına çıkıyorsa o zaman Y kare Z ya da Y Z kare gibi bir şey olması lazım. Çünkü 1 2 katına çıkıp öbürü 8 katına çıkıyorsa 2'nin 3. kuvveti olacak. O zaman Y ve Z'ye bağlı 3. kuvvet olacak. Kap hacmi 2 katına çıkarıldığında tepkime hızı 16'da 1'ine düşüyorsa şimdi kap hacmi 2 katına çıkarılırsa derişimler yarıya iner. Derişim yarıya indiğinde 1 bölü 2 katına çıktığında bunun derecesi şeklinde hız etkilenir. Bunun derecesine bakarsak 2'nin 4. kuvveti 16 yaptığı için derecemiz 4 olacak. O zaman demek ki x'in birinci kuvveti olmak zorunda. Çünkü şuralar 3. kuvvet getiriyordu. O zaman x'in üzeri 1 olacak. Yani x kareyi buradan eleyebiliriz veya burayı eleyebiliriz. B seçeneği. Çünkü x'e bağlı da bir birinci kuvvet gelmek zorunda. Z'nin derişimi sabit tutulup x ve y derişimleri 2 katına çıkarıldığında tepkime hızı yine 8 katına çıkıyorsa zaten x'in üzerinin 1 olduğunu söyledik. X 1 ise y de buradan toplamda 3 olacağı için y'nin karesi olacaktır. O zaman x çarpı y'nin karesi çarpı z şeklinde bir formül karşımıza çıkar. Yani tepkime hızı değeri karşımıza çıkar. O da C seçeneği olur. Sıcaklık artırılırsa eşik enerjisi düşer denilmiş. Bu ifade hatalıdır. Tepkime hızının artması eşik enerjisini düşürerek katalizör sayesinde olur. Sıcaklığın böyle bir etkisi yok. Bir tepkimin entalpi değişimi tepkimin izlediği yola bağlı değildir. Yani bir hal fonksiyonudur entalpi. Doğru bir ifade. Katalizör tepkimin aktifleşme enerjisi katalizörsüzünkine göre daha düşük olur. Bu şekilde zaten tepkimi hızlandırır. Aktifleşmiş kompleks yüksek enerjili ve kararsız bir madde olup hemen ya ürüne dönüşür ya da girenlere geri döner. Katalizör ileri ve geri tepkimin aktifleşme enerjilerini aynı miktarda düşürerek delta H'ın sabit kalmasını sağlar. Cevabımız A seçeneği olur. Potansiyel enerji tepkimi koordinat grafiği verilmiş tepkimin iki basamaklı olduğunu şuradaki iki tane tepe noktasından anlayabiliyorum. Tepkimin hızının aktifleşme enerjisi X olan adım belirler. Buranın görece daha uzun olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla burası daha yüksek bir EA değerine sahip olduğu için daha yavaş adımdır ve tepkimin hızını burası belirler. Tepkimeye baktığımızda ürünlerin enerjisi girenlerden daha düşük olduğu için tepkime egzotermiktir. Verilenlerin tümü doğru olmuş olur. Tepkimesine ait x zamanın molar derişim zaman grafiği verilmiş. Hangi zaman aralığında tepkime hızı en düşüktür denilmiş. Şimdi eğim ne kadar fazlaysa hız o kadar fazla. Eğim gittikçe azalıyor, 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 azalıyor. Bak neredeyse tamam, yani tamamen düz hale gelecek. O zaman eğimin en az olduğu yer 5. bölgedir. O zaman hız da en az 5. bölgede olur. Acemi bir testimiz bu şekildeydi. Sırada ikinci acemi testimiz.